Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ne çıplaksın diyenler, spora başladım. Sansür tamam. Ben yokum sansür. Çırılçıplak diyeyim tabi. Brawl Stars oynuyoruz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Minecraft çekecektim bugün ama Mine- Minecraft güncelleniyor şu anda. Ben de diyeyim ki abi Brawl Stars videosu çekelim diye. Ben de Brawl Stars. Başka oyun yok çünkü. Var da Minecraft. Neyse. üç gün. üç gün tamam mı arkadaşlar? üç gün. Abi buradan televizyondan niye ses geliyor ya? Televizyondan niye ses geliyor? Evet arkadaşlar döndüm. Neden biraz neden şey oh! Babaanne biraz dikkatli ol ya. Özür dilerim babaanne. Her şeyi mefta ediyor. Mefta. Oscar. Ne alacağım? Bir beş yüzlü bir şey alacak. Bu arada kulübümüze gelin arkadaşlar. Kulübümüz yok. Eski kulübüme gideyim bir. Kulüp oluştur. Kulüp adı Cina Baby. Çünkü kanalın ismi Cina Baby. Burada anne. <laughs> Yapıyorum. Cino. Lan! Çınar'ım. Çınar'ın dünyası. Benim dünyam. Açıklam, açıklam, alın. Açıklamaları buna mı yazacağım şimdi? İnternet yok. <laughs> İnternet yok, o yüzden yapamam bir şey. Çık buradan tam babacık ben yazmışım. Tamam. Oluştur. Kulüp oluşturuldu. Gelin Çınar'ın Dünyası kulüpte. Şöyle göstereyim. Tamam. Şimdi yeni şey kalmış mod. Her zaman bu mod yani. Aha son.
Televizyonu açsana, sessiz duyalım. Açıklamasını Zeynep'in.
Ah.
Sakız biti aldım. Oh, sen neler alacağım. Ben daha buna geleceğim oğlum. Savaşçı Emze. Ems ben. Oynayalım bakalım. Bunu buraya alalım ki ben buradayım. Ya niye hepimi seçtim? Görmedim. Ay. Senin ben benim ortamdan.
Nereye vurdum ya?
O kadar da küfür etmeyelim yani. Böyle etsem daha iyi. Dişim çıkıyor. TikTok'ta söylemiştim ben bunu. Ama şimdi TikTok'ta hesabım yok ya. Silindi. Güncelleme geldi, silindi. Güncellemede baktım yok TikTok. Uygulamalar. Nani? Oo! İki yüklü, biz üç yüküz karda. Onlar da mı üç yük aldık? Dur gel. Ben biliyorum, dur, onlar üç yük oğlum, ne yaparlar ki bize?
Şimdi Yüksel aradı beni.
Gözlüksüz bebeğe benziyorum.
He?
Yüksel aradı beni.
Lens takacağım gözüme.
He.
Sarımsak istiyor musun?
Lens şurada.
E, Adnan abim dedi desin.
Dedim Adnan
Aa, sapla şunu.
Beş kilo bize, beş kilo Cihan'a deseydin.
Cihan'a beş kilo istiyor mu?
Dedi ya dün.
Yemedi onu.
Ya konuştuk da biz de alırız dedik.
Ye. Yarısını aldım.
Ne kadar dedi?
otuz beş lira kilosu.
E üç kilo sen kaç kilo?
Ben beş kilo alıyorum.
Tamam üç kilo da Cihan'a alır.
İki kilo alalım diyor. Sarımsağı alalım. Tavuğu.
Allah belanı versin. Hayır, mefta olmuş ama sal. Geldi. Tarihti mefta.
Şu şeyciye bir arayayım Şeye gideyim ben.
Huh. E, öldürdük Allah balli.
Gelir o sonra.
Mefta et şu balleyi arkadaşlar.
Vereyim sana da telefonunu arama.
Arkadaşlar arkadaşlar. Yes!
Arama şimdi o sıra gelir, o gelmişse ararım.
Bakayım be ben. Oo.
sıfır beş otuz üç.
Ya Brawl Pass. Neymiş?
Sıfır beş yüz otuz üç.
Ben çevirdim.
Öldüler.
Evet.
Çevirdim tamam.
Karakter çıkar bismillah.
Hemen küfür etme Mustafa.
Oo!
He?
Hemen küfür etme.
Isıtıyorum.
Daha yiyorsun hemen yiyin.
Bak bak.
E bir şey dediğim zaman hemen laf koyuyorsun üstüne de.
Hayır.
Hemen illa bir şey söylüyorsun. Ben de senin şey edeceğine bakarım işime yani.
Önceki sezon. otuz üçe kadar geldim bak önceki sezonda.
Bak ben telefonunu ondan telefonları.
Brawl Pass.
Ben vermedim telefonumu, onunkini aldım.
Ön önceki sezon.
Ya etkileyeceğim sadece.
Şu anki sezona kapı.
Kim o?
Yok.
Kim o?
Arkadaşlar şimdi diğer oyunumuza geçelim.
Ha.
Minecraft'ın güncellemeni.
Çınar, işi var Çınar. Tamam. Hadi. Sonra dışarıda oynarsınız.
Dosyasını. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Pacman. Pacman sıradaki oyunumuz. Biliyorum oyunu zaten. Ready. Kaçacağım lan sizden. Ah! Ah be! Aa, arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Kamera. Lan. Oh yeah. Come on baby. Dönüyorlar ondan sonra. Burada bizi yakalayamıyorlar. İstiyorsan. Oğlum gelirler mi? Gelemiyorlar. Sıkıldım. Tek Brawl Stars oynayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Sizleri seviyorum. Ve bay bay.